Sevgili Oğlak burçları, yılın son ayı sizin için dönüm noktası niteliğinde olabilir. Hem kendi doğum gününüzün yaklaşıyor olması hem de gezegen hareketlerinin enerjinizi yükseltmesiyle birlikte Aralık ayı sizin için özel bir dönem olacak. Sorumluluklarınız, hedefleriniz ve ilişkileriniz açısından dengeyi bulmanız gereken bu ay yeni başlangıçlara da kapı aralayabilir. İşte detaylı bir analiz. Yenilenme ve güçlenme dönemi. Oğlak burçları Aralık ayı boyunca Satürn'ün etkisi altında güçlü bir odaklanma hissedeceksiniz. Yönetici gezegeniniz Satürn sizin kararlı yapınızı daha da ön plana çıkarıyor. Bu ayda hayatınızda ilerlemek istediğiniz alanları netleştirecek ve harekete geçmek için cesur adımlar atacaksınız. Özellikle ayın ikinci yarısında Güneş'in burcunuza geçişiyle birlikte kendinizi daha güçlü ve motive hissedebilirsiniz. Kariyer ve iş hayatı, hedeflere yaklaşma zamanı. Kariyerinizle ilgili konular Aralık ayında odak noktanız olacak. İş hayatınızda uzun zamandır beklediğiniz bir terfi, yeni bir proje ya da iş değişikliği için fırsatlar kapınızı çalabilir. Bu ay sorumluluklarınızın artması mümkün, ancak bu durum sizin için bir yük değil, daha fazla büyüme ve ilerleme şansı anlamına gelecek. Ayın ilk yarısı, Merkür Retrosu 13 Aralık'ta başlayacak, etkili olmadan önce önemli kararlarınızı netleştirmeye çalışın. Yeni projelere başlamak için ayın ilk günleri daha uygun. Ayın ikinci yarısı, Merkür Retrosu nedeniyle iş görüşmelerinde ve yazışmalarda dikkatli olun. Mevcut projelerinize odaklanarak detayları gözden geçirin. Tavsiye, bu dönemde planlı olmak, zamanınızı doğru yönetmek ve ayrıntılara önem vermek sizin için kazançlı sonuçlar doğuracaktır. Maddi durum, akıllı planlama şart. Finansal konularda sağlam adımlar atmanız gereken bir dönemdesiniz. Ayın başında gelir kaynaklarınızı artırma yollarını düşünebilir, bütçenizi dengelemek için stratejik hamleler yapabilirsiniz. Ancak Merkür Retrosu sürecinde harcamalarınıza ekstra dikkat etmeniz gerekebilir. Gelir artışı. Ayın ilk haftasında beklenmedik bir kazanç elde edebilirsiniz. Harcamalar, ayın ortalarından itibaren büyük yatırımlardan kaçının ve borçlanmamaya özen gösterin. Tavsiye, bütçenizi detaylı bir şekilde planlayın ve lüks harcamalardan kaçının. Bu dönem birikim yapmak için ideal. Aşk ve ilişkiler, duygusal denge arayışı. Oğlak burçları, aşk hayatınızda dengeyi bulmaya çalıştığınız bir ay sizi bekliyor. İlişkisi olan oğlaklar için iletişim ön planda olacak. Partnerinizle açık ve net konuşmalar yaparak sorunları çözebilir, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz.
Bekar oğlaklar ise ay boyunca yeni insanlarla tanışabilir, ancak Merkür Retrosu nedeniyle ciddi bir ilişki başlatmadan önce karşınızdaki kişiyi iyi tanımanız önem taşıyor. Ayın ilk yarısı romantik fırsatlar sizi bulabilir, yeni bir ilişkiye başlama ihtimaliniz yüksek. Ayın ikinci yarısı retro etkisiyle eski ilişkiler gündeme gelebilir. Bu dönemde geçmişten gelen duygularınızı yeniden değerlendirebilirsiniz. Tavsiye, ilişkilerde sabırlı olun ve acele kararlar vermekten kaçının. Geçmişteki hatalardan ders çıkararak ilerlemek önemli. Sosyal hayat, yeni bağlantılar kurun. Aralık ayı sosyal çevrenizi genişletmek için harika bir zaman. Özellikle yıl sonu etkinliklerinde yeni insanlarla tanışabilir ve önemli bağlantılar kurabilirsiniz. İş ve özel hayatınızı dengeleyerek sosyal ilişkilerinize zaman ayırmanız size iyi gelecektir. Tavsiye, yeni insanlarla tanışırken samimi ve açık bir yaklaşım sergileyin. Bu dönemde iş çevrenizden gelen desteklerle kendinizi geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Sağlık, kendinize dikkat edin. Yoğun bir ay sizi beklerken sağlığınıza dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Özellikle soğuk hava koşulları nedeniyle bağışıklık sisteminizi güçlendirecek adımlar atmanız önemli. Spor ve meditasyon gibi aktivitelerle hem bedeninizi hem de zihninizi rahatlatabilirsiniz. Fiziksel sağlık, düzenli uyku ve dengeli beslenmeye özen gösterin. Zihinsel sağlık, stres yönetimi için kendinize zaman ayırın ve gerekirse destek alın. Tavsiye, kendinize günlük olarak nefes alacak alanlar yaratın. Sağlıklı alışkanlıklar edinmek uzun vadede size büyük fayda sağlayacaktır. Astrolojik tavsiyeler, retro ve yeni ay etkileri. Aralık ayının astrolojik etkilerini değerlendirirken Merkür Retrosu ve 12 Aralık'taki Yay burcundaki yeni ay enerjisine dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni ay size yeni hedefler belirlemek için ilham verecek. Ancak retro sürecinde eski sorunları çözmek ve tamamlanmamış işlerinizi bitirmek için zaman ayırmalısınız. Önemli tarihler: 12 Aralık, yeni ay enerjisiyle yeni bir sayfa açabilirsiniz. 13 Aralık Merkür Retrosu başlıyor. İletişimde dikkatli olun. 22 Aralık, Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor, kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Tavsiye, bu dönemleri bilinçli bir şekilde değerlendirin. Yeni ayda geleceğinizi planlayın, retro sürecinde mevcut işlerinizi tamamlamaya odaklanın. Yılın sonuna doğru kendinizi kutlayın. Yıl boyunca yaptığınız tüm çalışmaların ve gösterdiğiniz çabanın karşılığını aldığınız bir ay olacak. Aralık ayı sadece yılın değil, aynı zamanda bir döngünün kapanışını da işaret ediyor. Geçmiş yılın muhasebesini yaparken, gelecek yıl için kendinize yeni hedefler belirlemek için bu zamanı değerlendirin. Tavsiye, başarılarınızı kutlayın ve kendinize hak ettiğiniz bir mola verin. Yeni yıla daha güçlü bir şekilde başlamak için enerjinizi toparlayın.
Sevgili Oğlak burçları, Aralık ayı sizin için oldukça yoğun ama bir o kadar da verimli geçebilir. İş hayatınızda sağlam adımlar atmak, ilişkilerde netlik kazanmak ve sağlığınıza dikkat etmek bu ayın ana temaları arasında. Yılın son ayında kendinize güvenin ve hayatınızdaki fırsatları en iyi şekilde değerlendirin. Unutmayın, bu sizin ayınız ve her şey sizin elinizde.